Ben. Haksız olduğum bir kere bile gözükmemiştir.
Bu gece zararlı. Geri gitmemeye kararlıyız. Gözümüzden aralıyız. Değme kardeş yaralıyız.
Reddit mi? Reddit buna baktık mı biz bu arada buna?
Bu gece zararlı. Geri gitmemeye kararlıyız.
Bunlara baktık mı?
Yolumuzdan aralıyız. Değme kardeş yaralıyız.
Aferin sana. Her zaman böyle ol. Her zaman böyle görmek
Sınıftaki dakika kanka kaç dakika kaldı dediğimde her seferinde saniye saniyesini söylüyordur.
istiyorum seni.
Güzel.
Hiçbir zaman
Birden sıfır altı e, bir T L altmış. Çok sevgili Sayın Ebom abim, iyi yayınlar. Sonunda on dakikaya geçmeyecek şekilde D C'de konuşabilir miyiz? Lütfen bir yardım eline ihtiyacım var. Lütfen abim, sadece on dakika yayın sonu demiş kardeşim. Tabii ki de olmaz. Vaktimi neden ayırayım? Çok teşekkür ederim canım benim. bir T L'nin içinde ayrı teşekkür ederim.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha, hiç şaşırmadım.
İnşallah moralin yerine gelir. Canımsın benim. Derdin falan günün birinde olursa, sıkışık falan olursan sakın buraya gelme ha. Moralin bozuk olur, derde sıkışırsın, kafanda soru işaretleri falan olur. Buraya gelmeni istemiyorum. Buraya eğlenmek için gel. Canımsın. Allah'a çok şükür. Samimi adamlarız hepimiz.
eğilme.
Savaş başlasın amına koyayım.
Ben Mevlana değilim, beni germe diyor. Öyle evet, çok teşekkür ederim. Yani derdini çare, ben kendi dertlerime çare bulamamışım. Senin derdine nasıl çare olayım Beritan'ım benim ya. Hanzarımız hoş geldin Twitch Prime ile birlikte. Vallahi bak benim derdim daha çoktur senden, emin ol yani, ama bazen dertlerimize boş versek yani birkaç saniyeliğine bak kafamı dağıtmak için açmışım yayını. Dert dinlemek istemiyorum. Birinin derdine derman olmak istemiyorum. Biri de benim derdime derman olması. Kafamı dağıtayım, siktir olayım gideyim istiyorum ya paşa. O yüzden boş ver. Kısa kes. Şu G M G'yi bir banlasana ya. Banla o pezevengi banla. Ben ciddi konuştuğum sıralar terbiyeyi öğrenecek o. Onu, onu banlayın. Onu banlayın. Onu banlayın. Benim kaderim bu. Benim kaderim bu. Benim kaderim bu. Benim kaderim bu. Kaderim benim bu. Benim kaderim.
Abi. Tamam oğlum, tamam lan tamam.
Yamaç oğlum hoş geldin.
Ne hoş bulduk, sağ olasın. Tamam. Tamam oğlum tamam. Eyvallah sağ ol.
Yunus yüz T L atsak ne kadar konuşulur demişler.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha, hiç şaşırmadım.
Kardeş bu amına kodumun sektörüne para için girseydik dört yüz bitrate ile birlikte yayınlara başlamazdık, haberin olsun. Para kazanıyor muyuz? Eyvallah kazanıyoruz ama bu benim hobim ya. Bunu darlamayalım artık yani. Vallahi bak hiç umurumda olmaz yani benim parayı. Bak diyorum ya sana. E iki yüz lira ben atayım, <laughs> siktirin gidin kanka yani. E, eğlenmenize bakın be oğlum be. Vallahi benim hiç umurumda değil öyle şeyler. Seviliyorsun. İçimde hissettim. <laughs> Yunus'um seviliyorsun. Meze yaparız ama zararlı mezeler değildir bu. Her zaman sevdiğimiz içindir yani. Günün birinde şakasına diyorum. Derdiniz falan olur. Dediğim gibi bak. Yine gelmeyin. Bak daha çok derdiniz olur, hiç gelmeyin. Derdinize gelmeyin beraber.
Geldin.
Ne hoş bulduk.
Aferin sana. Her zaman böyle ol. Her zaman böyle görmek istiyorum seni. Hiçbir zaman eğilme. Her zaman böyle dik dur.
Bizi koruyarak geldiniz. İnşallah beni yanıltırsınız.
Durun kanka, ben bir şey mikrofonuna geçeyim de ben bir su doldurmaya kadar gideceğim. Orada da muhabbet sohbet ederiz en azından bir.
Alo, geliyor mu sesim? Selamun aleyküm. Allah'ın selamı kalbinize olsun. Şu suyu dolduracağım ya içeriden. Heh, iyidir, tamamdır. Bak şimdi şu suyu bir dolduralım ya. Bedelini ödedik, içimiz yana yana yana. Sana bana bize bir şeyler olabilir. Sebebini biliyorum, beni yorabilir. Işığı kapatıyorum şimdi. Aşkım bacaklarını açtın mı ya? Bu ne kadar değişik bir şeymiş ya bu. Sallanıyor falan bilmem ne.
Selamünaleyküm. Geldim.
Oradakiler şu bizim işimiz değil. Bizim işimiz top oynamak.
Musluk suyu değil lan, arıtılmış özel musluk suyu. Tabii oğlum. Bizim burada onun şeyi var, makinesi var. Makinesinden aldım. Onun makinesi arıtıyor, merak etmeyin. Kötü değil.
Kendinize gelin buradan sahaya kadar.
Dengim değilsin Zed.
Doğru. Seni çoktan geçtim.
King
Makine var ya oğlum, dörtlü makine var. O makine gelen suyu arıtıyor. O arıtılan sudan su dolduruyorum ben. Anladın mı?
Ku'yu asla yok edemeyeceksin.
Baban da aynını diyordu.
Welcome to England. Snow.
Arıtma sürahi.
Rain. Sun.
After every sentence, say, I'm a man.
Okay.
I went to a bar.
I'm a man.
I took a girl home with me.
I'm a man.
I slept with her.
I'm a man.
I woke up.
I'm a man.
She whispered in my ear.
I'm a man. <laughs> Good job.
Bu yürek acısı neden yarim?
Oo.
Oh my god.
Hiç şaşırmadım.
Onur Koçer aramızda ikinci ile birlikte şey diyecektim. Hala içimde hissediyorum. Çıkarır mısın? Şaka bir yana. Can canına değsin dayı lan demiş canım kardeşim benim. Aramıza hoş geldin ikinci yayına birlikte gel. Ayrılık sebebi amına koyayım. Hoş geldin kanka. Şiş şiş şifom. Haram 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 bro.
Ne kadar büyük bir dere ya.
O dere değil yalnız.
Oo. Ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
Abi.
Oo. Ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
Funny how you said it was the end, yeah. Then I went
Programın aramıza hoş geldin kanala.
I told you to go on the road.
Like we always do at this time, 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 time. Chamber S abi beni güldüren özel kişilerdensin ve ikinci yönetimi sana atıyorum. İlkini de sana attım. Canımsın benim. Çok teşekkür ederim. İkinci donate'ini pardon yönetimi yazdım. Bir yönetme algısı var galiba bende. Bir bir şeylerin başına oturmam gerekiyor galiba. Bir şeyleri yönetmem gerekiyor, onu hissettim. Evet evet. Bir şeyler içimdeki bir, bir ruhumun bir tarafı bir şeyler yönetmek istiyor galiba.
Geleni ardına koyma, yalanları yolla, yılanları yolla.
Sıça, sıçtınız mı oğlum havuzu? Bokla mı kardı? O ne kadar iğrenç lan o. O hiçbir kolor molor bir şey atın diyor mu?
Gibi geçmişi geçmişte bırakıp ileriye doğru çabalayalım. Tutunacak dalım hiç olmadı, etmediğim duam kalmadı.
Nasılsın kardeşim, iyi misin? Sağ ol, teşekkürler, hayırlı işler. Evet, uğrayacağım inşallah bir çayını içmeye. Bu ne?
Ben senin oğlun değilim teyze. Karıştırdım. Ezelim ben.
I sued a nine-year-old kid and won.
I challenged a nine-year-old kid to a basketball game and won.
I challenged a nine-year-old kid to a bench press competition and won.
I had the worst day of my
Bana yayını kapat dedin, kapatmadım. Ben sana sordum. Sen eyvallah Sky'ım benim. Okutmadığın için çok teşekkür ederim. Timeout attığın için. Varlığın daim olsun kardeşim benim. En iyi moderatör sensin. Allah bereket versin. En iyisi sensin, tamam.
Merhaba
eyvallah kardeşim benim.
Aleykümselam. Burada mı kalıyorsun?
He, burada kalıyorum abim ben.
Kaçta, hangi, ne ile, niçin, kimi, kim?
Bana yayını kapat dedin, kapatmadım. Ben sana sordum, sen yayını kapat dedim ama hala video izliyorsun, kapat ulan yayını. He, boş yapmış. İyi ki tamam atlamışsın, ben senden özür dilerim.
Kimden, neyi, ne belli, neye, kim?
New A P, flood, water on my butt like a tub. I got my little gun. Don't worry about me, I'm a thug.
Yaralandım, yaralandım, karalandım.
Abi var ya.
Eglamor aramıza hoş geldin. İkinci ile birlikte şu kanala gelip toksik ilk yapanı da beynini sikeyim demiş. Kusura bakma canım benim, sen de aramıza hoş geldin.
Gözleri gözümde bütün ömrüm boyunca karşısına otururum abi.
Evet, benim P C de kapanıp açılıyor bir saatten sonra kendi kendine lan.
Tiene la cara. Tiene la cara. Tiene la cara. Tiene la cara. Tiene la cara.
Küçük bu mu? Hatun'un memeleri yok. Kardeşim herkes ederi kadar konuşsun lütfen. Herkes ederi kadar konuşsun. Herkes ederi kadar konuşsun. Herkes triplere girmesin öyle. Lütfen. Sizinkine de küçük deyince siz tribe giriyorsunuz bak ondan sonra. Madem bize saygı duyuyorlar, biz de karşı tarafa saygı duyacağız. Yapacak bir şey yok. Herkes sussun. Terbiyeli bir şekilde izleyelim.
She a ten out of ten on a bad day, public affection. I tell her come kiss me. I like mine obsessed, clingy. If she don't miss me, miss me. If she don't miss me, history. If she don't miss me, it's a mystery. G seventeen in the party, tipsy. Don't drink, that's risky. Focus.
Akşam yayını kapatınca Apex mi? İnik değil ki. İnik olaydı iyiydi. Chapter çok teşekkür ederim bir tane daha hediyeli abonelik için. Eyvallah. üç santim küçük değil evet. on altı santim nasıl ideal olabilir ya baba? on altı santim ne demek ya kanka? Amına koyayım, bir mekana girsen cebinde silah taşıyor musun diye bakarken yani bilmiyorum yani, ben on altı on altı karşı tarafa zevk acı verir lan. on altı santim şovmenlik kanka. İdeal üç anlaşalım abi. İdeal üç yani, bunu zaten defalarca kez tartıştık. Artık bu tartışmanın daha da fazla uzamasını istemiyorum yani. İdeal üç dedik. Daha da fazla uzatmayın abi şu yorumu ya.